Yıllar önceki şeyi hatırladın mı, kavgaları? Barışalım mı? Zaten barıştık ya. Hayır, barışmadık. Oğlum sakin ol lan. Hmm, kendinde. Al lan şunu. Al lan. Bunun intikamını alacağım ben. Nasıl alacaksın oğlum? Hayır, hayır, sakın düşündüğüm şeyi yapma. Kendininden. O değil ki. Atom bombası da değil. E sen ne öldü bir? Hanım ben ölümsüzüm, mumyayım. Ben de S C P'yim. Kaç yaşındasın? Ben iki bin yaşındayım. Oha, iki bin mi? Ben de kaç yaşındayım da anneme söyleyeyim. Geldim. Benim doğum tarihim bin yedi yüz, ay benim tarihim bin iki yüzmüş. Lan yuh, nerede doğdun? Tabii ki İstanbul'da doğdum oğlum. Evet, ama ben senden daha yaşlıyım. He he, ben iki bin yaşındayım. Yani ben milattan önce doğdum oğlum. Eee, sus ya. Allah şunu.